Bugün senin odanda e, eşyalarını bulup dokunarak bulup e, tahmin etmeni istiyorum.
Tamamdır.
Başlayalım mı?
Evet. Bardak.
Evet, doğru. Son eşyamız senin odandaydı.
Ne?
Esma Hanım, bugün sizlerle e, doku ve tanı çalışması yapacağım.
Merhaba.
E, bundan zevk alaca- memnuniyetle zevk alaca- alacaksınız. İlkin gözlerinizi bağlayacağım. Buna müsaade ediyor musunuz?
Evet.
E, sonra bunları bilmenizi isteyeceğim. Eğer bilemezseniz o durumda ipucu şeklinde devam edecek. Böyle bir etkinlik yapacağım.
Tamam.
Şimdi başlay- başlayalım mı?
Evet.
Şimdi gözlerinizi kapatıyorum. Bir dakika. Evet. Evet Esma. Esma Hanım. Şimdi yavaş yavaş birinci nesneye dokunur musunuz? Evet, dokun. Evet. Ne?
Deniz kabuğu.
Evet, doğru bildiniz. Ee, tebrikler.
Hmm. Fasulye.
Evet, doğru bildiniz. Diğer nesneye geçebilir miyiz?
Nohut.
Evet, tebrik ederim.
Poşet.
Evet.
Düğme.
Evet.
Çubuk.
Evet Esma Hanım, bu etkinliğimizi yaptığınız için teşekkür ederim. Şimdi gözler, şimdi gözleriniz kapanmıştı.
Rica ederim.
Ne hissettiniz yani? Bunları bilmekte zorlandınız mı?
Ya çok da değil.
Eğer bir görme engeli olsaydınız ne hissederdiniz bu konuda?
Vallahi kötü olurdu. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim.
Yapalım. Evet.
Yerden başlar. Hı. Aferin sana.
Evet.
Sen daha